Kuruluş Osman'ın 181. bölümü için geri sayım devam ediyor. 181. bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Osman Bey Kayı Obası'nı almayı başaracaktır. Ardından daha önceki bölümlerde Moğolların aldığı Karacahisar Kalesi de kısa süre içinde Moğollardan geri alınacaktır. Dizideki aksiyon sahnelerini artırmak için çok yakın zaman içinde de kadroya yeni beylikler dahil olacaklardır. Ayrıca çok yakın zaman içinde de Moğol komutanı Ulugan, Begüm Hatun ve İlbay Bey ölerek kadroya veda edeceklerdir. İlbay Bey ve komutan Ulugan'ı Osman Bey öldürecektir. Begüm Hatun'u da tahminlerimize göre Bala Hatun öldürecektir. Şu anda çoğu kişi Bala Hatun öldüğünü düşünse de Bala Hatun karakteri kadroya veda etmeyecektir. Muhtemelen Bala Hatun'u Sofia ya da farklı bir karakter kurtarmıştır ve bir ya da iki bölüm içinde Bala Hatun'un ölmediğini göreceğiz. Ayrıca yakın zaman içinde de dizideki aksiyon sahnelerini artırmak için dizide büyük bir meydan savaşı yaşanacaktır. Yaşanılacak olan meydan savaşı sonucunda kadrodan önemli vedalar da yaşanılabilir. Bu sezon içinde Cerkutay Bey ve Burhan Bey'in ölerek kadroya veda edeceklerini düşünmekteyiz. Ayrıca yeni bölümde Saruca Bey karakterinin ölerek kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Komutan Ulugan Osman Bey'e karşı ok hamlesinde bulunmaktadır ve Saruca Bey Osman Bey'e siper etmektedir. Bundan dolayı Saruca Bey'in alacağı yaradan dolayı da muhtemelen ölerek kadroya veda edecektir. Önümüzdeki bölümlerde de Fatma Hatun ve Yusuf Bey ile evlilik toyunun yaşanacağını düşünmekteyiz. Yüksek ihtimalle Osman Bey kızı Fatma Hatun'u Yusuf Bey'e verecektir ve çok yakında dizide düğün toyu yaşanılabilir. Çoğu kişi Holofira Hatun'un ne zaman Müslüman olacağını oldukça merak etmektedirler. 2 ya da 3 bölüm içinde Holofira Hatun'un Müslüman olacağını, ardından Nilüfer Hatun adını alacağını ve bu sezonun sonunda Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'un bir erkek veliahtlarının doğacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda Kuruluş Osman'ın yeni bölümü hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.